Aa, şuraya boşmuş. Hadi oraya oturalım. Tamam.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben size çekeyim. Buyurun.
Menünüz var mıydı? Alabilir miyiz?
Buyurun, buradaydı.
Biz sosis, yumurta, tost, çay, ekmek alalım. Pasta, kurabiye, meyve suyu, üzüm.
Ben kahvaltılık.
Ben muz, dondurma alabilir miyim? Ben, ben meyve suyu alabilir miyim?
Tamam. Çay mı meyve suyu mu istersiniz?
Çay.
Tamam. Siz meyve suyu.
Anne, anne.
Efendim kızım.
Anne ben de meyve suyu istiyorum.
Kızım da meyve suyu istiyormuş lütfen.
Sizin kızınız ne ister?
Benim
Ah, şey ben de hmm, patates, patates.
patatesiniz var mıydı?
Tabii ki bozukluk bu olmuş. Buraya yazmamışlar. Peki ben, ben şefime sorayım. Şefim, şefim. Niye burada patates kızartması yok?
Nasıl? Abi yanlışlıklık olmuş. Lütfen bunu düzeltmeliyiz.
Peki. Patates kızartmasında bir yanlışlık olmuş. Biz bunu düzelteceğiz. Öz...
Ben bir de meyve suyu alabilir miyim kızım?
Tabii ki. Kızartması, bir de patates. Siz de portakal suyu.
Ee, burada oyun alanı falan yok mu?
Tabii ki de var da. Ben size yemeğinizi getiriyorum. Yani söyleyeyim. Hemen geliyorum. Şefim. Sosis, yumurta, tost, çay, ekmek.
Bizim kelo kelola.
Bunları iki de kere alacaklarmış.
Tamam.
İki kişi. Bir de ço- çocuklar portakal suyu istediler.
Tamam.
Bir de patates istedi. Bir tanesi de sadece portakal suyu istedi.
Tamam. Tamamdır.
Ee, ben size oyunun alanını göstereyim.
Bak.
Tamam. Bebeğinizi, bebeğiniz için çok güzel ve öğrendirici şeyler var.
Kaydırak, kaydırak, kaydırak. Gel bakalım.
Kaydırak çok güzel anne. Ben de, ben de.
Size ben burada bir top havuzumuz var. Çocuklar için yatak var ve bilgilendirici kitaplarımız var. Şimdi ben ça- isterseniz çağırabilirsiniz.
Oy! Oy!
Ben şuradayım.
At, at, kaydırak, at.
Geldim. Altı.
Ay burası çok, çok güzelmiş değil mi? Burada o, oyun alanı var. Yiyecekler var. Çok güzel pastalar, cupcake'ler, güzel oyun alanları. Biz burayı hiç unutmayalım. Herkes buraya gelelim.
Tamam. Ama bebeklerimizi buraya ben çayları koyayım o zaman.
Burada böyle top havuzları, kitaplar, bir sürü oyun alanları var. Ama benim bebeğimin altını değiştirmem lazım. Bakar mısınız?
Tabii ki de. Ne istemiştiniz?
Ben, ben bebeğimin altını değiştireceğim de ne tarafta değiştirebilirim?
Ben size göstereyim. Bakın şurada. Şimdi ben size göstereyim. Şunları özel bir alana gidelim. Şöyle.
Bebek bezi nerede?
Burada.
Tamamdır.
Değiştirebilirsiniz.
Hadi bebeğimin altındayız. Açalım şöyle. Burada peçete kalmamış, verebilir misiniz?
Buyurun.
Garson!
Ne?
Garson! Garson!
Ne istemiştiniz hanımefendi?
Bebeğim bir de çorba istiyordu.
Hanımefendi siz çorba mı istiyorsunuz?
Evet, ben çorba istiyorum. Çorba. Çorbanız var mıydı acaba?
Tabii ki de var tatlı şey. Ben hemen söyleyeyim şefimize.
Aa, teşekkürler.
Sen ne yapıyorsun?
Öncelikle sosisleri katalım. Şimdi yumurtaları kıralım şuraya.
Bak burada arkadaşlar da var.
Yumurtalarımızı kırıyoruz.
Sen de bebeğin mi?
Şuraya atalım çöplerini. Tostumuzu yapalım hemen.
Masal bebeğimi yiyeceğim.
Tost makinemizi çıkartalım. Burayı açalım. Şimdi tostlarımızı hazırlamıştım önceden.
Bebeğim düştü yere bak.
Evet. Bunların ısınması için, kızarması için katalım. Bunlar ısınırken çayları dolduralım bari. Şuraya. Şöyle. Evet. Dolduralım.
Şefim.
Efendim.
Masal Hanım bir kıza bir de çorba istiyormuş.
Tamam.
Ne çorbası, ben hemen sorup geliyorum.
YouTube'dan çıkmış.
Tamamdır.
YouTube'dan çık.
Bu burada, bu burada olurken şurada.
YouTube'dan.
Ben de o sırada ekmekleri çıkartıyorum.
Gel buraya.
Şey ben e, tostları kızartamıyorum. Hah, yanacak. Hemen çıkartayım. Şey lazım.
Şuraya, şuraya katalım lütfen.
Tamam.
Maşayla ellerimizi.
Ama ters çevirmemiz lazım.
Evet. Ay sosisler yanmasın.
Masal gel, burada arkadaşlar varmış, tanıştıralım. Belki arkadaş olurlar.
Ha?
Masal Hanım, Masal Hanım.
Anne.
Efendim?
Sizin bebeğiniz hangi çorbayı istemişti?
Ee, ne istersin?
Sebze çorbası, sebze, sebze.
Sebze çorbası istiyormuş.
Tabii ki.
Senin adın ne? Benim adım Cry Baby. Senin adın ne? Benim adım Elay. Senin adın ne? Benim adım Şuşu. Merhaba, benim adım Elay, senin adın ne? Benim adım A. Benim. Benim adım da Elay. Me tanıştığımıza memnun oldum ben. Ben de. Adın ne? Niye üst üste çıktınız? Benim adım Beyya. Benim adım da Elay.
Çok güzel.
Memnunum. Gelmiş ismin. Hadi gel oyun oynayalım. Tamam hadi gel zıplayalım.
Ekmekleri tabağa koyalım ki.
Şöyle yapın. Bara bara biri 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 bara
Şefim,
Efendim.
bara.
Masal Hanım'ın çocuğu mercim, mercimek sebze çorbası istiyormuş.
Tamam.
Mercimek kafam karıştı. Çok şeyle uğraşıyorum.
Tamam. Hemen sosisler ve yağmak üzere.
Mercimek çorbası değil, sebze çorbası. Sebze çorbası. Baba video çekiyorum.
Sosisleri hemen bir tabağa koyayım.
Video çekiyoruz.
Şimdi öncelikle
Anne.
Ay şu bayram şekerlerini de şuradan kaldırayım. Ay ama kızlar ne yaptı ya? İçerideydi, arkadaşları gelmişti. Kızlar ne yapıyorsunuz?
e, evcilik
İyiyim. Evcilik oynuyoruz.
Evcilik mi oynuyorsunuz? Arkadaşlar Masal'ın bugün kuzenleri gelmişti. Onlarla birlikte evcilik oynuyorlarmış. Kızlar ne oynuyorsunuz?
aşçılık.
Aşçılık.
Oo, kim peki aşçı? Aa, Şahika aşçı olmuş. Sen?
Evet.
Ee,
Sen garson olmuşsun. Sen ne oldun Öykü?
Bizler müşteriyiz.
Sizler de müşterisiniz. Çok güzel olmuşsunuz. Hadi bakalım.
Merhaba.
Aşçı hanım, yemekler, siparişler hazır mı?
Az kaldı. Çorbalar kaldı.
Oo tamam. Hadi bakalım o zaman arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ah merhaba Şuşu. Sen sen restoranta mı geldin?
Evet, ben burada patates yiyeceğim.
Oo sen patates mi yiyeceksin Şuşu? Afiyet olsun. Biliyorum sen patatesi çok seviyorsun. Hadi bakalım afiyet olsun. Elif sen ne yiyeceksin?
Ben de mercimek çorbası yiyeceğim.
Aa sebzeli mercimek çorbası mı yiyeceksin?
Evet.
Harikasın Elif. Çok güzel bir seçim olmuş. Çünkü sebze çorbası çok sağlıklıdır. Hadi bakalım arkadaşlar.
Evet, evet.
Aşçı yemekleri hazırlasın. Onlar da oyuna devam etsinler. Siz de.
Kanala abone olmayı, yapmayı,
like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
görüşürüz.
Görüşürüz.